Hindistan'ın bağımsızlığından sonraki yıllarda Batı Bengal'in köylerinde sessiz bir devrim yaşanıyordu. Ama bu birçoklarının umduğu devrim değildi. Eğitimin yayılması toplulukları güçlendirmek ve tarımı iyileştirmek yerine derin bir sosyal ayrılık yaratıyordu. Eğitimlilerle okuma yazma bilmeyen gençlerle yaşlılar ve en önemlisi bir insanın elleriyle toprak arasında bir ayrılıktı bu. Bu Toz İçindeki Çiçekler kitabından çizilmiş bir paradoksun hikayesi. 1950'lerin Bengal'inde eğitim almak, Bhadralok centilmenler sınıfına dahil olmak demekti. Ve Bhadralok'un en belirleyici özelliği elle yapılan işe karşı katı, sarsılmaz bir tiksintiydi. Kitap bize şunu söylüyor. Günümüzde eğitim alan her kimse kaçınılmaz olarak üst sınıfın ön yargılarını ve tavırlarını da edinir. Elle çalışmaya karşı katı bir tiksinme ve küçümseme. Sonuç, eğitim tarımı iyileştirmenin bir aracı değil, ondan kaçış yolu haline geldi. Bu zihniyet evrenseldi. 10 dönüm arazisi olan Brahman bir öğretmen Banerjee ile tanışıyoruz. Arazisini kendi işlese daha çok kazanabileceğini itiraf ediyor. Ama reddediyor. Neden? Evet, elbette toprağı kendim işlesem çok daha fazla kazanabilirim. Ama ben bir Brahman olduğum için bunu yapamam. Saban sürmem. Kendisine meydan okunduğunda bile ya kimse görmezse ısrar etti. Bu bir gelenek, kas, statü meselesiydi. Ama bu sadece kadim kas kurallarıyla ilgili değildi. Geleneksel olarak mükemmel çiftçiler olan Sadgoplar gibi bu tür önyargılar olmayan topluluklarda bile eğitim her şeyi değiştirdi. Fakir Mandal adında varlıklı bir Sadgop çiftçisiyle tanışıyoruz. Nasırlı ellerinden ve kaba kumaşından gurur duyuyor. Ama oğulları ve torunları hepsi okula gittikleri için babu centilmen oldular. Fakir şöyle yakınıyor. Babu, çiftçiler tarlaya gidecek olsalar bile bisikletle gitmeliler. Onlardan nasıl çalışmaları beklenebilir?
En dokunaklı örnek genç bir Müslüman öğretmen olan Abdurrab'dan geliyor ve içler acıtan bir gerçeği bize ifade ediyor. 7. ve 8. sınıfa kadar okula gitmiş bir çocuk tarlada çalışan babasını gördüğünde arkadaşlarına "O benim babam değil" diyecektir. Ondan o kadar utanç duyuyordur. Bu utanç, bu kopukluk yeni bir nesil bölünmesi yarattı. Eğitimli gençler yaşlılarını gerici olarak görüyorlardı. Yaşlılar ise gençlerin köklerini terk ettiğini düşünüyorlardı. Bu gerilim köy pançayatlarının evrensel yetişkin oy hakkıyla seçilen yerel meclisler hayata geçirilmesiyle siyaset arenasına taşındı. Shona Palasi köyünde genç, eğitimli bir grup öğretmen bir Sakti Sank, bir gençlik grubu kurdu ve köy pançayatının kontrolünü yaşlı nesilden başarıyla aldı. Kendilerini yoksulların savunucusu, sömürücüsü, eski gardı karşısında savaşanlar olarak görüyorlardı. Ama işin püf noktası burada. Devrimci söylemlerine rağmen bu yeni genç liderliğin tek bir üyesi bile arazisiz veya alt kaslardan değildi. Hepsi aynı üst kastan, toprak sahibi badrolak sınıflarındandı. Yoksullara sempati duyuyorlardı ama eylemleri kendileri de tarım işi için fiziksel olarak uygun olmadıklarını ve zihinsel olarak eğitimsiz olduklarını itiraf ettiler. Kendi dulları, anneleri arazilerini yönetirken onlar arkadaşlarıyla çay içmeyi tercih ediyordu. Sözde devrim, sınıf değil, yaş devrimiydi. Temel güç yapıları dokunulmadan kaldı. 1950'lerin Bengal'inde eğitim onları besleyen, tarımdan tiksinen, eğitimli ama işsiz veya eksik istihdam edilmiş bir gençlik katmanını yarattı. Bu belki de bugün dünyanın birçok yerinde hala ayna tutan tarihi bir derstir. Toz içindeki Çiçekli kitabı bize güçlü ve huzursuz edici bir sorun soruyor. Eğitimin amacı nedir? Bu eğer bir araç mı yoksa pratik işle topluluğumuzla ve hatta kendi ailemizle olan bağlantımızı koparan yeni bir kafes türü olma riski taşır mı?